Merhabalar Sayın Fidan, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar.
Evet Sayın Fidan, ne yazık ki bir akademisyen K H K ile K H K ile görevinden uzaklaştırılan bir akademisyen bugün başka bir işte yaşamını yitirdi. Akademisyenler değişik işlerde çalışmak zorunda kalıyorlar. Çok ağır şartlarda çalışmak zorunda kalıyorlar. Çünkü bu devlet onlara ağaç kabuğu yiyin demişti. Yaklaşımı böyle olmuştu. Siz bu son ölümü nasıl değerlendiriyorsunuz? Neler söylemek istersiniz?
Ben çok özür diliyorum ama söyleyecek hiçbir şey yok. Ee, bu, bu noktalar sözün bittiği yerdir. Ee, şimdi beni aradıklarında kabul ettim ama şu an o kadar duygusalım ki kabul ettiğime de pişman oldum. Çünkü e, kendi insanını, kendi iş gücünü, kendi yurttaşını bizim ülkemiz kadar korkunç bir mezalime sevk eden başka bir ülke var mıdır bilemiyorum. Aslında siz manzarayı tasvir ettiniz. Manzarayı tasvir ettiniz. Bakın bugün çok ciddi bir tevafuk var. Bugün yirmi beş Mart. Ben bir Mart, bir Eylül iki bin on altıda işimden ihraç edildim. Doçent olalı beş ay olmuştu. Bugün ben profesör olma hakkını kazandım. Şu anda ben devletimin sağladığı imkanlar yerinde olsaydı bir profesör olarak görev yapabilecek durumdayım. Ben ağaç köküne yemeye, yenmeye mahkum edildiğim bu dört buçuk beş sene içerisinde ne oldu biliyor musunuz hanımefendi? Ben şu anda profesör olabilmek için belki iki kat, üç kat yayınım var benim. Bu ağaç köküne mahkum ettiler ama biz durmadık. Biz hayatın içerisine yapıştık. Bakın arkadaşımız nasıl güçlü bir insan, nasıl karakter sahibi bir insan, nasıl bilim aşığı bir insan. Ama gitmiş amelelik yapmayı kendisine, amelelik yapmak zorunda, çocuğuna ekmek götürmek zorunda, hayata tutunmak zorunda, ayakta kalmak zorunda. Bir de ben bu arada intihar çalışıyorum. Bu devletin yaptığı bir cinayettir ama insanlar arasında intihar korkunç şekilde yayılıyor. Bakın esnaflar arasında yayılıyor. Bizim İzmir'imizde bu mezalimin başladığı dönemlerde de bir akademisyen arkadaşımız e, Katip Çelebi Üniversitesi'nin damından attı kendisini. Gencecik bir insan, gencecik bir beyin gücü. Daha sonra da öğrendi ki bu beraat etmiş. Şimdi bunun anlatılacak, bunun paylaşılacak, bunun değerlendirilecek aslında hiçbir şey yoktur. Ne diyeceğimi bilemiyorum. Ben şu anda artık bir profesör olarak Haftanın altı gününde her gün sekiz saat, bugün izin günümdü, denk geldi yani. Yoksa bu çağrıyı kabul edemezdim. Çünkü müşteri hizmetlerinde çalışıyorum ben. Bakın, dört buçuk senede profesör olabilmek için yayın yapan bir akademisyen, bunu beceren bir akademisyenin günlük sekiz saatini adını, soyadını, adresini bilmeyen kadınların hakaretlerine maruz kalacak bir işe mahkum etti bu devlet bizi. Ama bu benim için, benim durumumda nedir, nedir bu biliyor musunuz? Bu bir lütuftur. Çünkü iki buçuk sene ben işsiz kaldım. İnsanlarla muhatap bile olamadım. İnsanlar benimle konuşmadı bile, evimizi satmak zorunda kaldık. Onurumuzla yaşayabilmek için bulaşıkçılıktır, çamaşırcılıktır, her şeyi yapmak istedik. Yapamadık. İki buçuk sene biz hiç iş bulamadık. Allah'tan satacak bir evimiz vardı. Şimdi bunun üzerine aslında ne duymak istediğimizi bilmiyorum. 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 Bütün dünyanın demokrasiye ihtiyacı vardır. Bütün dünya şu anda ekmek gibi, su gibi demokrasiye biz muhtacız ama bizim ülkemiz dünyanın içerisinde kapkaranlık bir yuvarlak olarak duran bizim ülkemizde bir an önce hukuk gelmezse, bir an önce demokrasinin ışığını biz göremezsek bu toplumun sürüklendiği yer aslında bunu nitelendirebilmek için sosyolog olmaya gerek yok. Yolda yürüyen insanlar, bakın insanlar ne kadar güzel ifade ettiler kendilerini. Ne kadar güzel ifade ettiler. İntihar çalışıyorum bu kadar derdimin içerisinde çünkü etrafımdaki insanları görüyorum. İnsanlar bir de hanımefendi intihar bulaşıcıdır. Fakat dedim ki intihar bulaşıcıdır ama umut da bulaşıcıdır. Bu devlet yetkililerinin bilmesi gereken bir şey var. Biz umudu bulaştıracağız. Bizi ağaç kökünü yemeye mahkum ettiler ama biz evet ağaç kökü de yiyebiliriz. Biz bulaşıkçılık da yapabiliriz. Arkadaşlarımızı şehit de gönderebiliriz. Ama bizi yıkamayacaklar. Buna güçleri yok.
Evet, akademis
Çünkü biz kendimizden güçlüyüz.
akademisyenlerin mücadeleleri de devam ediyorlar. Bir araya geliyorlar, itiraz ediyorlar, ses çıkartıyorlar.
Tabii.
Sizin de söylediğiniz gibi umut olmaya çalışıyorlar.
Evet.
Beklentileriniz neler Sayın Fidan?
Benim çok e, üzgünüm ama benim kendi çalışmalarımı yapmaktan başka bu e, devletten bir beklentim bir beklentim yok. Herhangi bir beklentim yok. Bir saat sonrasını biz bugün bir şey söyleyebilen gelsin öğrenelim. Bu ülkede e, bu kadar anlık her şeyin değiştiği, bu kadar anlık tecavüzlerin oldu. Tecavüz derken hukuksal tecavüzlerden bahsediyorum. İnsanlık dramlarından bahsediyorum. İnşaattan düşen bir doçentin ölümü gibi bir cinayetten bahsediyorum. Her gün karşılaştığımız bu şeylerde bir, bir gün sonrasını söyleyebilen varsa E, ben de öğrenmek isterim bunu. Benim başka, kendimden başka hiç kimseden bir beklentim yok. Ben ayakta kalarak ailemin içerisinde, ailemin bütün fert, bütün fertleriyle inandığım gibi yaşayarak ve bilimden de kopmayarak bilimsel e, çalışmalarıma odacığımda, kendi oda üniversitemde, kendi evime üniversitemi kurdum ben. Benim çalışmama kimse mani olamaz. Zaten beş senedir üretiyorum. Uluslararası yayınlar yapıyorum. İnsanlar bana tekliflerde bulunuyor. Gel kitabını yayınlayalım diyorlar. Benim kendimden başka hiç kimseden bir beklentim yok. Ama umarım ki e, aydınlık gelsin, hukuk gelsin, e, demokrasi gelsin. Çünkü başka çaremiz yok. Biz bunun arayıcılığını yapmaktan başka, toplumsal uyanışı körüklemekten başka, toplumsal uyanışı sağlamaktan başka bizim başka bir çaremiz yok.
Peki Sayın Fatma Zehra Fidan, çok teşekkür ederiz hocam yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.